Burası İstanbul'un orta noktası ama şu anda çok kötü bir durumda.
Ben İstanbulluyum ama bunu ilk defa görüyorum var ya. Bunu herkese söyleyeceğim.
Çatlaklar, kırıklar ve bakımsızlık. Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle Mimar Sinan tarafından yapılan ve İstanbul'un tam orta noktası olarak kabul edilen tarihi sütunun hali içler acısı.
Kanuni Sultan Süleyman istediği mimarların mimarı Mimar Sinan yaptığı Şehzadebaşı Camii'nden bahsediyoruz ve caminin tam da köşesinde öyle bir taş var ki şimdi buraya dikkat. Burası İstanbul'un tam da orta noktası ama üzülerek söylüyorum ki İstanbul'un orta noktası ortada kaldı.
Burası İstanbul'un orta noktası ama şu anda çok kötü bir durumda. Gördüğünüz üzere üstünde çatlaklar var, yazılar yazılmış, burada zedelenmeler var, hasarlar var. Ayrıca bu taş çoğu kaynakta önceden döndüğü söyleniyor ama bu kaldırım yüzünden şu anda dönmemekte.
Tarihi sütun Şehzadebaşı Camii'nin hemen köşesinde 474 yıllık tarihin en eski tanıklarından, her gün önünden binlerce kişi geçiyor. Hasarın büyük bölümünde de iddiaya göre insanların etkisi var.
Bir önemli nokta, normalde bu taşın dönüyor olması lazım. Ancak zeminden dolayı Mimar Sinan'ın eseri dönmüyor, sabit kalmış. İşte tam da bu şekilde.
Şu anda iki yanından cadde geçmekte. Bu caddeler her gün sıkıntı yaratıyor. Bir kaza olduğu durumda gelip buraya çarpabilir araçlar. Önünde bir önlem de yok, koruma da yok. Yani her an buna bir zarar gelebilir.
Kaderine terk edilmiş gibi görünen sütun koruma altına alınmayı bekliyor.
Buraya bir şey alınsa, bir korumaya alınsa daha güzel olur.
Tehlikeye açık mı şu anda?
Tehlike açık elbette. Giden gelen dokunuyor.